Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli Tuba Büyüküstün'le beraber kanalımda hoş bulduk. Oyunculukta başarılı olan Tuba Büyüküstün hayırseverliğiyle de herkesin kalbinde taht kurmayı başardı. Tuba Büyüküstün küçük çocuklar için kütüphane açtı. Çocuklarla beraber yeni fotolarını Instagram hesabında paylaşan Tuba'nı buyurup kanalımda izleyebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.